Fırın sütlaç yapalım hep birlikte. Şöyle bir tane sütlaç kabına ihtiyacımız var, yeteri kadar. bir litre sütümüz var. bir su bardağı kadar şekerim var. Yarım kahve Türk kahvesi fincanı kadar nişastam. bir kahve fincanı dolusu unum. bir kahve fincanı dolusu pirincim ve bir pakette vanilyam var. Bu isteğe bağlı. Un kokması istemiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Pirincimizin üzerine yaklaşık iki parmak geçene kadar su koydum. Soğuk su. Şimdi bunu iyice yumuşayana kadar ve hiç suyu kalmayana kadar, e, ocağımda pişirmeye devam edeceğim. Pirincimiz güzelce haşlandı. Bakın şu şekilde. Suyu da çekildi. Artık bunu bir kenara alabilirim. Şimdi bir litre sütümü tenceremin içine boşaltıyorum. İçine bir su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum. Ve sütüm kaynayana kadar bekliyorum. Sütüm kaynamaya başladı. Şimdi içine daha önce haşladığım pirinçlerimi ilave ediyorum. Hepsini şöyle güzelce içine boşaltıyorum. Bütün pirinçlerimizi bu şekilde boşaltıyoruz. Şimdi altını şöyle kısıyoruz. Bu burada birlikte kaynarken biz de diğer malzemelerini hazırlayalım. Yoğunlaştırması için bir takım malzemeler koyacağız içine. Şimdi onları yapalım. Şimdi bir fincan unumuzu, yarım fincan nişastamızı ilave edelim.
Tabii ben bunların hepsini göz kararı yapıyorum ama size ölçü vermek adına yapıyorum. Şöyle bir paket vanilyamı da koydum. Bunları şöyle bir karıştıracağım. Ve soğuk suyla ya da soğuk sütle bunları birazcık açacağım. Soğuk kullanırsanız topaklaşmaz. Güzelce bu şekilde bunları güzelce bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bunu diğer malzemelerimle birleştireceğim şimdi. Hazırladığım karışımı yavaş yavaş tencereme döküyorum. Şimdi diğer büyük karıştırıcımı alayım. Şimdi un kokusu çıkana kadar güzelce böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz. Yaklaşık iki üç dakika sürecek. Çok uzun sürmeyecek. Şöyle orta ateşte bu şekilde karıştırarak şöyle bir iki dakika karıştırmaya devam edeceğim. Evet, sütlacımız hazır. Bakın şu şekilde bir kıvam olacak. Çok katı bir kıvam olmayacak çünkü fırına girip beklediği zaman o birazcık daha katılacak. Yani böyle çok katı ne de çok sıvı olmayacak. Bakın kıvamı bu şekilde. Şimdi fırınınızın ızgara kısmını açın. O ısına dursun, biz kaseleri yerleştirene kadar ben de öyle yapacağım. Şimdi sütlaç kaselerimize yerleştirelim sütlacımızı. Böyle aldığı kadar. Evet, bütün kaselerimizi bu şekilde dolduruyoruz. Ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Fırın tepsimize yerleştirdik sütlaçlarımızı. Şimdi içine birazcık su döküyorum. Sütlaçlarımız hemen yanmasın diye. Şimdi ızgaramız ısındığında, fırınımızın ızgara kısmı ısındığında yaklaşık otuz kırk saniyede, maksimum bir dakikada hemen üstü kızarır. Başında bekleyin, sakın ayrılmayın. Şimdi ben bunu fırınıma vereceğim. Sütlaçlarımız çıktı. Çok güzel oldular. Soğuduktan sonra dolaba yerleştiriyoruz ve afiyetle yiyoruz. Hepinize afiyet olsun. Mutlaka deneyelim.